Son günlerde karayollarında meydana gelen otobüs kazalarında çok sayıda vatandaşın hayatını kaybetmesinin ardından Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri şehirler arası otobüs terminalinde denetimlerini arttırdı. Özellikle gece yolculuğu yapan otobüsler üzerinde denetim yapan ekipler otobüslerdeki takografları inceleyerek sürücülerin uyku sürelerine baktılar. Ayrıca ekipler otobüs içinde de yolcuların emniyet kemeri kullanmaları konusunda uyarılarda bulundular. Ekipler otobüs içinde yolculara son günlerde meydana gelen trafik kazalarında birçok vatandaşımızın hayatını kaybetmesine üzüldük. Sizleri seviyoruz. Lütfen otobüs yolculuğu sırasında emniyet kemerlerinizi takılı bulunduralım. Emniyet kemeri hayata bağlar, sizleri sevdiklerinize bağlar. Bizler sizleri seviyoruz. Lütfen kemerlerimizi takalım diyerek emniyet kemerleri konusunda uyarılarda bulundu.
Hoş geldiniz buraya kadar. Son günlerde meydana gelen trafik kazalarından dolayı sürekli sizleri biz ikaz ediyoruz. Emniyet kemerlerini takmıyorsunuz. Emniyet kemeri biliyorsunuz hayatı bizi tutmalardan bir tanesidir. Kazadan kurtarmalardan bir tanesidir. Lütfen emniyet kemerlerini takalım. Canımız gitti. Son 3 günde 29 tane ölümümüz oldu. Bunların hepsinin ailesi var, çocuğu var. Hep üzülüyoruz. Lütfen birbirimizi uyaralım. Bize ulaştırır. Ömrümüzü Allah ömür verirse biraz daha uzatır. Yolunuz açık olsun. Allah kazadan beladan uzak eylesin. Sizden ricamız emniyet kemeri takalım.
Ön taraftaki ve koltuktaki yolcu hissederseniz uyarın şoförü.
Sevdiklerimize ulaştırır bizi.
Tamam mı arkadaşlar? Ön taraftasınız.
Var var. Buldu mu?
Var da o araya sıkıştığı için zor çıkıyor. Ben de zor çıkardım.
Değerli yolcu arkadaşlar, hoş geldiniz buraya kadar. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Emniyet kemerlerimizi takalım. İkaz ettirmeyelim. Hayata tutunalım. Sevdiklerimize ulaşalım. Biz sizleri seviyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım. Son zamanlarda meydana gelen trafik kazalarından dolayı 29 canımızı kaybettik. Onların da sevdikleri var. Ailesi var. Hep üzüldük.
Polisin uyarısı üzerine birçok yolcu oturduğu koltukta emniyet kemerini taktı. Trafik polisi ayrıca ön koltukta oturan yolculara da şoförün kural ihlali durumunda uyarı yapmasını da istedi. Yetkililer meydana gelen otobüs yolculuklarında emniyet kemerinin şoför kadar yolcuları da hayatını kurtardığını belirterek uygulamaların devam edeceğini ifade ettiler.
Emniyet kemerlerine dikkat edelim. Takalım. Sevdiklerimize ulaşalım. Ömrümüzü uzatalım. Emniyet kemeri hayata bağlar. Sevdiklerimize ulaştırır. Bir de ön tarafta oturan arkadaşlar, sizin de dikkat olmanız gerekiyor. Şoför arkadaşlar dikkat edin. Herhangi bir ikazda uyarırsanız daha memnun oluruz. Kaza meydana gelmez. Sizleri seviyoruz. Hayırlı yolculuklar dileriz.